Şimdi Türk dünyasındaki duruma bakacağız ama Kazakistan'da önemli bir gelişme var. Kazakistan üç havayolu şirketinin faaliyetlerini ülkede askıya aldı. Gerekçesi ise Kazakistan tescilli uçaklarla Libya'ya silah tedariki yapılması. Açıklamada uçakların ana üssünün Birleşik Arap Emirlikleri olduğu ve sorumluluğunda uçakların kalktığı ülkeye ait olduğu vurgulandı. Bu önemli gelişmenin detaylarını alacağız. Nursultan muhabirimiz Janar Salibay karşımızda. Onunla konuşalım. Önemli bir gelişme dedik. Ayrıntıları neler sana soralım ve ülkede öne çıkan başlıklar neler? Salgınla ilgili özellikle senden alalım detayları.
Evet Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Libya'ya yönelik silah ambargosunu ihlal eden üç şirketin faaliyetini askıya aldı. Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanlığı bugün bir açıklama yaptı. Açıklamada Şubat ayında Kazakistan tescilli uçaklarla silah ambargosu uygulanan Libya'ya silah tedarik edildiği açıklandı ve buna ilişkin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne dair bir yazı geldiğini belirtti. Açıklamada ambargoyu ihlal eden Kazakistan'da kayıtlı Azi Air, Sigma Airlines ve Jenis Air havayolu şirketlerinin denetlendiği kaydedildi. Söz konusu operatör firmalara ait uçak sahiplerinin Birleşik Arap Emirlikleri ve Britanya Virgin Adaları'nda yabancı şirketler olduğu aktarıldı. Denetleme sonucu üç şirketin faaliyeti askıya alındı diyelim. Öte yandan bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun yetmiş beşinci oturumunun genel siyasi tartışmasına konuşacak. Tokayev'in konuşması Nursultan saati ile on dokuz kırk beşe yaklaşık yapılacak. Cumhurbaşkanı iki bin otuzuncu yıla kadar sürdürülebilir kalkınma gündemi uygulanmasına, Orta Asya'daki işbirliği ve yeşil ekonomi konuları üzerinde duracak. Ayrıca Tokayev ülkenin iç politikası ve dünyanın dört bir yanındaki gönüllerin erdemlerine tanıma gibi konuları da ele alacak diyelim. Dün Kasım Jomart Tokayev Devlet Sekreteri Kırımbek, Kırımbek, Kırımbek Kuşerbayev'i kabul etti. Kuşerbayev Tokayev'e Kazak dilinin Latin alfabesine geçişi ve işlevsel statusunun artırılması için önerileri ve bir ulusal canlanma programı olarak Ruhani Jangırу manevi yenilenme programını sürdürme ihtiyacı olduğunu belirtti. Tokayev önümüzdeki yılın Kazakistan bağımsızlığının otuzuncu yıl dönümü olacağını belirterek bu kutlamalar için yapılacak hazırlıkların e, şimdiden yapılması gerektiğine özel önem verdi diyelim. Kazakistan ekonomisinde de gelişmeler var. Kazakistan tahıl ihracatını arttırmayı planlıyor. Uluslararası Tahıl Konseyi Kazakistan'da on yedi virgül yedi milyon tahılın üretildiğini tahmin ediyor. Tarım Bakanlığı bugün bir açıklama yaptı. Tarım Bakanı Saparhan Omarov üretimin on sekiz milyon ton olacağını belirtti ve yeni sezonda geleneksel olarak Kazakistan'ın Orta Asya ve Afganistan pazarlarına e, tahılın yöneleceğini belirtti ve tahılın yüksek kalitesinden dolayı Çin'e de ihracatın artacağını belirtti diyelim. Öte yandan Otandaslar Vakfı Kazakistan'la Dünya Kazaklar Birliği ile birlikte Rusya Federasyonu Omsk bölgesinde Çevrimiçi formatta Abay Evi Kazak Kültürel, e, e, Kültürel ve İş Evi'nin açtı. V A F K tarafından bugün bir açıklama yaptı. V A F K'ın yıl sonuna kadar Kırgızistan, Özbekistan, Almanya ve Türkiye'de dört ticaret ve kültür evinin açması planlandığı belirtildi. Kazakistan'daki salgınla ilgili son rakamları aktaralım. Kazakistan'da son yirmi dört saatte yeni yetmiş altı vaka tespit edilerek toplam vaka sayısı yüz yedi bin dört yüz elliye yükseldi. Gün içerisinde yüz elli beş hasta iyileşerek taburcu oldu. Toplamda yüz iki bin iki yüz on dokuz hasta bugüne kadar taburcu oldu. Son yirmi dört saatte dört hasta virüs nedeniyle hayatını kaybederek ülkede toplamda bin yedi yüz yedi vefat gerçekleşti diyelim. Özbekistan rakamlarına geçelim. Özbekistan'da son yirmi dört saatte yeni beş yüz altmış vaka tespit edilerek toplam vaka sayısı elli beş bin elli bire yükseldi. Gün içerisinde altı yüz on sekiz hasta iyileşerek taburcu oldu ve toplamda elli üç bin elli bir hasta bugüne kadar sağlığına kavuştu. Gün içerisinde üç hasta virüs nedeniyle hayatını kaybederek ülkede dört yüz kırk üç vefat gerçekleşti diyelim. Öte yandan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun yetmiş birinci oturumunda bir konuşma yapacak. Devlet Başkanı'nın bölgede ve dünyada barış ve istikrarın sağlanması, sürdürülebilir kalkınma, insan hak ve özgürlüklerin sağlanması gibi konulara değineceği bekleniyor. Mirziyoyev'in konuşması Özbek dilinde yapılacak. Hatırlatalım, bu Özbekistan açısından bir ilk. Dün daha önceki konuşmaların hepsi Rus dilinde yapıldığını belirtelim. Öte yandan Özbekistan Ulaştırma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri ve Özbekistan arasındaki tarifeli uçuşların başladığı belirtildi. Diğer pek çok ülkeye de bir Ekim'den itibaren tarifeli uçuşlar başlayacak. Özbekistan diğer ülkelerdeki vatandaşlarını getirmek için dünyanın çeşitli ülkeleriyle uçuşlarına devam ettiriyor diyelim. Kırgızistan rakamlarını aktaralım. Kırgızistan'da son yirmi dört saatte yeni seksen sekiz vaka tespit edilerek toplam vaka sayısı kırk beş bin altı yüz otuza yükseldi. Son yirmi dört saatte yüz sekiz hasta sağlığına kavuştu ve toplamda kırk bir bin dokuz yüz dört hasta bugüne kadar taburcu oldu. İki haftadır ülkede can kaybı kaydedilmedi. Bugüne kadar bin altmış üç hasta virüs nedeniyle hayatını kaybetti diyelim. Öte yandan Kırgızistan Merkezi Seçim Komisyonu bir açıklama yaptı. Açıklamada otuz beşi bağımsız devletler topluluğundan kırk iki uluslararası gözlemciyi daha akredite ettiğini belirtti. Karar dün toplantıda belirtildi. Seçimler yirmi altı ülkeyi temsil eden on altı uluslararası örgütten yüz yirmi bir gözleci, gözlemci tarafından izlenecek. Joğargı Keneş yani parlamento seçimleri dört Ekim'de yapılacak. Seçimlere on altı parti, katıl, parti katıl, katılıyor diyelim. Öte yandan Rusya, Kırgızistan ve Beyaz Rusya'ya yüz bin don kızamık aşısını gönderecek. Bilgi Rospotrebnadzor tarafından belirtildi. Moskova, Minsk ve Bişkek'e her birine elli bin doz ampul aşı sağlayacak. Dairenin, dairenin basın servis yaptığı açıklamaya göre Moskova'nın dost ülkelere tedariği Rusya'ya hiçbir bir e, ilaç sıkıntısını yaşatmayacak ve çünkü bu yıl e, bu yıl e, geçen yıla göre aynı dönemde iki buçuk kata az vaka görüldüğü açıklandı. Tacikistan rakamlarına geçelim. Tacikistan'da son yirmi dört saatte yeni kırk dört vaka tespit edilerek toplam vaka sayısı dokuz bin dört yüz otuz ikiye yükseldi. sekiz bin, sekiz bin yüz doksan dokuz hasta bugüne kadar taburcu oldu. Ülkede yetmiş üç vaka vefat gerçekleşti diyelim. Moğolistan rakamlarında bir değişiklik yok. Moğolistan'da bugüne kadar üç yüz on üç vaka tespit edildi ve üç yüz iki hasta iyileşerek sağlığına kavuştu diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Janar Salıbey Nur Sultan'dan aktardı Türk dünyasındaki son tabloyu sevgili seyirciler.